Vakfınızın Seyhan temsilciliğinin ve vakfınız bünyesindeki eğitim faaliyetlerine katılan öğrencilerin kaldığı bazı öğrenci evlerinin mühürleneceğini duyduk. Bu konuda bilgi verir misiniz? Evet. 10 gün kadar evvel gelmişlerdi Seyhan'daki temsilciliğe. İki katlı, üst katında talebeler kalıyor. Önce iki katı da kiralamıştık yıllar evvel. Sonra temsilcilik için fazla gelince ikinci katı biz boşaltmış olduk. Talebeler orayı daha sonra tuttular. Ve gelen memurlar bilir bilmez birinci katın temsilcilik olduğuna hiç dikkat etmeden ikinci katla birinci katı aynı kefeye koyup burası bir yurttur diyorlar ve binanın tamamının kapatılmasına karar veriyorlar. Arkadaşlarımız gittiler. Dediler ki buranın birinci katı vakıf temsilciliği, ikinci kat öğrenci evi, orası başka, vakıf temsilciliği başka. Vakıfın bir temsilciliği kapatılacaksa bu size mi düşmüş? Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Genel Müdürlüğü ne işe yarıyor? Onlardan böyle bir yazı yok ve gelen yazıda Furkan Vakfı diye bir kelime de geçmiyor. Bir öğrenci evi, bir yurt deniyor, bunun kapatılması deniyor. Ama orada vakfın temsilciliği var. Aşağıdan kapıyı kapattığınız zaman ikisi birden kapatılmış oluyor. Bunu arkadaşlarımız anlattılar. Bilemiyorum. Hatalarını düzeltecekler mi, düzeltmeyecekler mi? Efendim halıları aynı. Zamanında zaten biz kullanıyorduk. Bizden kalan halılar. Ne olacak halıyla? Ne olacak? Dindar nesil yetiştirecektiniz öyle mi? Böyle mi yetiştireceksiniz? Sadece orası değil. Talebelerden haberler geliyor. Bazı öğrenci evlerine gidiyorlar. Burası Furkan Vakfı'nın yurduymuş, burayı kapatacağız. Ankara'dan talimat var, bakanlıktan talimat geldi diyorlar. Ve filan güne kadar burayı boşaltın, mühürleyeceğiz diyorlar.
Ben Türkiye'de tüm cemaatlere baskı yapıldığını ve yapılacağını 2-3 yıldır söylüyorum. Bize spor salonlarının verilmemesi bir alametti. Gelecek günlerin, yılların habercisiydi. Yavaş yavaş başlıyorlar. O zaman spor salonlarıyla başladılar. Sonra düğün salonlarında yapıyoruz. Onları bile tehdit ediyorlar. Kaçıncı tehditleri sayısını bilmiyorum. Dünya alem bilsin. Düğün salonunun sahibi bize söylüyor. Beni tehdit ettiler diyor. Karanlık insanlar. Bellerinde silah, ceplerinde kimlik, ne olduğu belirsiz derin devletin adamları. Biz devletiz diyorlar, gidiyorlar. Düğün salonlarının sahiplerini tehdit ediyorlar. Ondan sonra onunla da olmayınca zabıtalarla önce afişleri topluyorlardı. Biz yine mücadelemizi verdik, devam ettik. O da onunla da olmayınca bu sefer kaymakamlıklar, valilikler aracılığıyla. Birçok konferansımız iptal edildi, haberiniz var. Bundan sonrakiler de ne olacak belirsiz. Ve şimdi iş başka bir aşamaya geldi. Başka bir aşamaya geldi ve öğrenci evleri bir takım bahanelerle kapatılıyor. Aladağ'daki o yurt yangını bahanesiyle bütün Türkiye'deki resmi yurtlar ya da gayri resmi yurtlar ya da öğrenci evleri, namaz kılınan yerlerden gıcıklanan bir kadro var. Bir öğrenci evi bile olsa, namaz kılınıyorsa orayı yurt sınıfına sokup, nasıl ki sevmedikleri her adamı FETÖ'cü diye damgalıyorlar, ya FETÖ, ya IŞİD, ya PKK diyerek istedikleri adamı içeri atıyorlarsa bahane hazır. Ya IŞİD diyecekler, ya PKK, ya FETÖ, damgayı vuracaklar. Şimdi aynen o şekilde talebeler, diyelim ki buralara gelip giden talebelerse, bizi seven talebelerse, ha burası demek ki Furkan Vakfı'nın yurdu. Bize bağlı resmi bir yurdumuz yok bizim. Bizi seven talebelerin tuttuğu öğrenci evleri olabilir. Oradaki talebeler bize gelip gidiyor olabilir.
Bazı insanlar evini tüm dayıyor, döşüyor, aynı eşyalarla toptan alıyor ve ondan sonra talebelere eşyalı olarak kiraya veriyor. Eşyalar aynı olabilir. Ne var bunda? Birçok yer böyle. Bir ev sahibi evini eşyalı olarak kiraya vermek istediği zaman talebelerden daha çok para kazanacağını düşünerek eşyasını dizer ve talebelere kiraya verebilir. Ne var bunda? Bu talebelerin verdiği bilgiye göre bunlardan birkaç tane böyle görevli geliyorlar. O sırada o mahalleden birkaç tane bayan, o kağıt yanınızda mı? Kur'an eğitimi öğretimi yapıldığından dolayı ceza, daha doğrusu böyle bir zabıt tutuyorlar. Geldikleri zaman o sırada o mahalleden birkaç bayan da o öğrenci evine gelmişler. Bayan öğrenciler. Mahalleden de birkaç kadın. Onlar tanıyorlar demek ki, gelmişler orada Kur an okuyorlarken bu memurlar giriyorlar. Kur'an seslerini duyuyorlar. Siz ne yapıyorsunuz burada diyorlar. Kur an öğretimi mi yapıyorsunuz? Kur an öğretimi yasakmış. 1940'ları yaşıyoruz. CHP'nin tek parti zulmü diyorlar. CHP'yi kınıyorlar. 40'lı yılları kınıyorlar. Camiler ahıra çevrildi o zamanlarda diyorlar. Ve şimdi kendileri hala aynı kanunla hükmediyorlar. 1949 yılında çıkmış kanunla. Her kanunu değiştiren hükümet neden bu kanunu değiştirmedi? Her kanunu değiştiriyorsunuz. Sistemi bile değiştiriyorsunuz. Başkanlık sistemine bile geçiyorsunuz da. Neden şu kanunu değiştirmediniz? Bakın 10.06.1949 tarihli 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu hükümleri uyarınca valilikçe kapatılır. Ta 49 yılında çıkmış olan kanunla 67 sene evvelinin kanunuyla hükmediliyor ve Türkiye'de hiçbir şey değişmiş değil.
Namaz kılan başbakan, namaz kılan cumhurbaşkanı, vitrinde onlar gösteriliyor. Millet sistem, rejim değişmiş zannediyor. Burası İslamlaştı. Devlet İslamlaştı zannediyor. Kanun hala 49'un kanunu. İsmet İnönü zamanının kanunu. Dindar nesli 49 yılının kanunuyla mı gerçekleştireceksiniz? Ve o bayanlar oradayken Kur'an sesleri gelince burada Kur'an öğretim yapılıyor diyorlar. Yani bir insan komşusuna Kur'an öğretemeyecek, öyle mi? Ya da mesela birisi Allah için diyelim ki bir yere gidip Kur'an öğretemez mi? İlla devletten izin mi alması gerekiyor? Kur'an öğretmek suç mu? Suçmuş. Bakınız. Tutanak. Resmi tutanak. Altında memurların imzası da var. Onların ismini okumayacağım. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bilmem ne tarih sayılı yazısı. Vakıflar Genel Müdürlüğü Rehberlik Teftiş Başkanlığı'nın yazısına istinaden Yüreğir İlçesi Kaçak Faaliyet İnceleme Komisyonu tarafından 19.12.2016 tarihinde yapılan incelemeler sonucunda Selahattin Eyyubi Mahallesi, Papatya Caddesi, 380 Sokak, Kahraman Apartman No 11, Yüreğir adresinde bayanlara Kur'an eğitimi verildiği. Kur'an eğitimi verildiği. İçeride kadınlara Kur'an eğitimi verildiği, tekrar ediyor aynı kelimeyi. Kur'an eğitimi verildiği, içeride kadınlara Kur'an eğitimi verildiği, kadınların ve çocukların olduğu, ancak herhangi bir ruhsatın olmadığı tespit edilmiştir. Yani demek ki birisi komşuları gelse Kur'an dersi verse veremeyecek, öyle mi? Yani Kur'an öğretmek için illa devletten izin mi alacağız? Almıyoruz, almayacağız. Benim annem 1929 doğumlu, 88 yaşında şu anda. Ben çocukluğumdan beri bana anlatır. 1930'lu yıllarda 7-8 yaşlarındayken köyün hocasından gizli gizli Kur'an öğrendiğini, dedem köyün muhtarıymış, o yüzden muhtarın kızıdır diye hoca gizli gizli anneme ders vermiş. O zaman da nasıl yasaktıysa şimdi de aynen yasak devam ediyormuş. Biliyor muydunuz? Böyleymiş.
Kur an öğretmek için izin almamız gerekiyormuş. Hadi yurt için izin almanız gerekiyor dediniz. Kur an öğretimi için neden izin almamız gerekiyormuş? 15 Temmuz 2016 darbesi, darbe girişimi kimeydi? Güya hükümeteydi, Cumhurbaşkanlığıydı değil mi? Onlara bir şey olmadı. Biz olsun istemeyiz ama olmadı. İyi ki de olmadı. Peki o günden beri cemaatlere çok şey oldu mu olmadı mı? Cemaatler sus pus konuşmuyorlar. Yoksa onların da yurtları kapatılıyor, öğrenci evlerine baskı yapılıyor. Yalnızca bize değil. Ben bazen hükümeti tenkit ediyorum diye ondan dolayı oluyor zannetmeyin. Hükümetle beraber olan, hükümeti destekleyen, yanlışlarına bile alkışlayan nice hocalar var. Onların da faaliyetleri engelleniyor. Memleket kimin elinde? Vitrinde namaz kılanlar görünüyor. Ama devlet kimin elinde? Bu darbe kime yapıldı? Hükümete bir şey olmadı. Hükümetten kimse tutuklanmadı darbe esnasında ya da öldürülmedi. Ne bakanlar, ne milletvekilleri, ne başbakan, ne cumhurbaşkanı. Ama o günden beri cemaatlere vurulmayan darbe kalmadı. Sevmedikleri adama FETÖ diyorlar, içeri alıyorlar. Demek ki darbe bunun için yapılmış. Darbenin asıl sebebi bu. Aladağ'daki yangının da asıl sebebi bu. Allah'tan korkmaz alçaklar 12 tane kız çocuğunu orada yaktılar. Allah belanızı verecek sizin. Allah belanızı verecek. Siz de o cehennemde onlardan çok daha şiddetli yanacaksınız. Allah belanızı verecek. 12 tane çocuğu yaktınız. Bütün yurtları kapatmak için bahane olsun diye. O gün bugündür yurtlara baskın, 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 baskın. Neden o yangın çıktı? Ve ondan sonra 4-5 tane daha yurt yaktılar. Haberlerden takip ettiyseniz. Ard arda yurtlar yandı. Ve o zamanlar hatırlayın, bir siyasi partinin başkanı yurtlar devlete devredilsin, yangınlar dursun dedi. Ne demek istedi? Biz yakıyoruz demek istedi.
Yurtlar devlete teslim edilmezse yangın çıkarmaya, kundaklamaya devam edeceğiz dedi. Ve kimse bir şey yapmıyor. Sen nasıl bunu söyledin gel bakayım diyen yok. Devlet eline geçmiş. Bu adamlar açıkça hükümeti de tehdit ediyorlar. Cumhurbaşkanı da tehdit ediyorlar ve elimde 38 tane Cumhurbaşkanının yolsuzluğuna dair 38 tane belge var, dosya var diyorlar. Hiçbir şey yapılmıyor bu adamlara. Herkesi susturan hükümet. Neden bunu susturmuyor? Cumhurbaşkanı hakkında 38 tane yolsuzluğuna dair dosya var diyor. Kimse bu adama bir şey demiyor. Ve bunlar Ergenekon'dan içeri girdikten sonra bu olaylardan dolayı cemaate karşı mücadele versinler diye hapisten çıkartıldılar. Bütün devlet onlara teslim edildi. Ve hapishanenin kapısında ne demişlerdi bunlar? Tüm cemaatlerin kökünü kazıyacağız dememişler miydi? İşte şimdi onu yapıyorlar. Ve dindar nesil yetiştirecekmiş bu hükümet. Ama işte böyle hükümetin gönderdiği memur bu zaptı tutuyor. Oradaki o mahalleden 3-4 tane kadın çocuklarıyla gelmişler. Burası kız öğrenci evi. Burada bir tane Kur'an bilen bir kız var. Gidip ona okuyalım. Belki de ben tam bilemiyorum, toplanıp ölülerine bir Yasin okumak istemiş de olabilirler. Bilemiyorum. Siz misiniz bunu yapan? Bu adamlar tüm katlar aynı diyor. Tüm katların aynı olması ne zamandan beri suç oldu? Bu bir. Sen ne biliyorsun? Sen birinci katta oturmuşsun. Diğer katları nereden biliyorsun? Oradan Kur'an sesi geliyor. Geliyor, geliyor. Birisi Kur'an okuyor. Eğitim, öğretim yapıldığını sana kim söyledi? Sormuş, öyle bir şey yapmıyoruz denildiği halde bu zaptı tutuyor. Böyle bir şey yapmıyoruz dedikleri halde oradaki bayanlar yine de bu zaptı tutuyorlar. Eğitim, öğretim yapılıyor diyor. Oradan Kur'an sesi geliyor sadece. Sen içeri girdin mi? Hayır. Merdivenden konuşuyorsun, merdivene ses geliyor. Merdivendeki sese göre zabıt tutuyorsun sen. Bazı öğrenci evlerine gidiyorlar, aşağıdan diyafona basıyorlar.
Şu an erkek yok, açamayız. Ya da işte kimse yok. Ben de bir kızım, ben tek başıma açamam, korkuyorum deniliyor mesela. Kapı açılmıyor. Tamam diyorlar. Zabıtı tutuyorlar, gidiyorlar. Ondan sonra zabıtta işte her taraf aynıydı, şöyleydi, böyle. İçeri girmemiş bile. Diyafondan konuşuyor. Aşağıdan diyafondan konuşuyor, böyle zabıt tutup gidiyor. Zaten karar verilmiş yani. Laf olsun diye geliyor yani oraya. Bunların her birisinin ev sahibiyle kontratı var. Her biri ev sahibiyle gitmiş, kendisi tutmuş, kiralamış. Talebe talebeyi çağırır. Öyle öyle ev dolmuş olabilir. Adam da zaten talebelere yıllardan beri veriyorsa bu şekilde eşyalı olarak veriyor olabilir. Sana kim dedi bura yurttur? Bir. İkincisi, bir insan komşusuna Kur'an öğretemez mi? Yani Kur'an öğretmek için devletten izin mi alacağım ben? AKP dönemi CHP'nin tek parti dönemi gibi. AKP'nin eliyle yapıyorlar. Onun zamanında onu hükümette tutuyorlar. Bir zamana kadar ona muhtaçlar. Orada tutmaları gerekiyor. Bu işleri yapabilmek için, halkın seslenmemesi için, halkın uyuması için AKP'yi orada tutmaları lazım. Namaz kılan Cumhurbaşkanı, namaz kılan başbakan, bakanlar orada durması lazım. Vitrinde onların olması lazım ki insanlar anlamasınlar. Bunlar yapıyorsa bir bildiği vardır canım desinler. Halbuki ip kimlerin eline geçmiş? Eğer AKP yetkililerinin bundan haberi yoksa işte ben haber veriyorum, buradan söylüyorum. Yok, kendileri gönderiyorlarsa demek ki zaten CHP'den, eski CHP'den farkları yok. Bir daha da dindar nesil falan filan demesinler o zaman. Şunu bilsinler ki ne bizi ne de İslami hareketi durduramayacaklar, susturamayacaklar, yalnızlaştıramayacaklar ve ileride bugünden çok daha güzel günler gelecek, onu da engelleyemeyecekler.
Bakın, şayet bu çocuklar, bu erkek veya kız öğrenciler bizi seviyorlar diye, buralara gelip gidiyorlar diye bunların evleri kapatılırsa, dünya alem bilsin ki bizim arkadaşlarımız, bizler bu talebeleri evlerimize alacağız. Bu talebeler sokakta kalmayacaklar. Biz zamanında Suriyeliler ilk Adana'ya gelmeye başladıklarında Suriyelilerle kardeş aile projesi yaptık. Şimdi de kardeş talebe projesi yaparız. Ve bu talebelerin hiçbirisinin sokakta kalmasına da izin vermeyeceğiz. Oralarda aileler oturur ama bu kardeşlerimiz yine bizim kardeşlerimizin evlerinde barındırılacaklar. Herkes evini açmaya hazır olsun. Bu talebeleri sokağa bırakmayacağız. Herkes evini açmaya hazır olsun. Bu talebelere nefret vereceksiniz. Vermeniz gerektiği kadar. Kimlere karşı nefret vermeniz gerekiyorsa evinize alacaksınız ve nefret vereceksiniz. Allah'a karşı muhabbet, Müslümanlara karşı muhabbet, kafire, zalime, fasıklara karşı nefret vereceksiniz. Bu talebeleri evlerimize almamıza da karışabilirler mi? Karışamazlar. Madem öyle işte böyle. Bundan böyle bakalım ne diyecekler. Tüm arkadaşlarımız evlerini hazırlasınlar. Bu talebeler sokağa atılmayacak.